iki Haziran iki bin yirmi bir Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı dört bin dokuz yüz on yedi. Geçen hafta aynı güne göre maalesef iki bin üç yüz artış var. Biraz yükseldi ama Robert Koch Enstitüsü bu hafta zaten vaka sayısının yükseleceğini tahmin ediyordu. İnsidans da bir buçuk puan arttı, otuz altı nokta sekiz oldu. En az bir doz aşı olanların sayısı otuz yedi milyona ve nüfusun yüzde kırk dördüne yaklaştı. Sağlık Bakanı Spahn olası bir dördüncü dalgaya daha iyi hazırlanacaklarını söyledi. A R D'ye konuştu bakan. Bunun için çok daha iyi hazırlanılması, adım atılması gerekiyor. Bu sefer yaz aylarını daha iyi değerlendireceğiz dedi. Aman iyi değerlendirin, ondan sonra yine bizi suçlamayın Türkiye'den gelenler arttırdı diye. Sağlık Bakanı ayrıca bazı test merkezlerinde usulsüzlük yapılmasını da değerlendirdi. Dolandırıcılık yapmak terbiyesizliktir dedi. Çoğu test merkezinin dürüst çalıştığını da sözlerine ekledi. Bugün yapılan bir incelemede Berlin Neukölln'de beş test merkezi de kapatıldı. Essen Üniversitesi'nden Profesör Dittmer artık bir dördüncü dalga ihtimalinin mümkün olmadığını düşünüyor. Rheinische Post'a yaptığı bu açıklamayı mutasyon tehlikesinin yönetilebilir durumda olduğunu belirtti. Ama virüs ortadan kaybolmadı, özellikle kapalı alanlarda maske takmaya devam edilmeli dedi. Türkiye'ye girişlerde hızlı antijen testlerinin geçerliliğine ilişkin bir kafa karışıklığı vardı. P C R testleri zaten geçerli. Türkiye'ye girişten önceki yetmiş iki saat içinde yaptırılmış olması lazım. Hızlı antijen testlerini ise son kırk sekiz saat içinde yaptırmak gerekiyor. Ben bugün gittim, eczanede bir hızlı test yaptırdım. İlk defa yirmi dakika falan sürdü, ücretsiz. Bunu haftada bir gün ücretsiz yaptırabiliyorsunuz. Türk Hava Yolları, Corendon, Sun Express, Pegasus Hava Yolları'na bu testi gönderdim. Bununla uçağa binebilir miyim diye sordum. Hepsi de binebilirsin dediler. Testin üzerinde antijen yazıyordu. Antijen yazması lazım. Bir form olması lazım. Yani marketten aldığınız testi kendiniz yapıp gidemiyorsunuz. Çünkü öyle de gidenler varmış. Onu kabul etmiyorlar. Yetkili bir test merkezinde üstünde isminiz olacak ve antijen ifadesi de varsa kabul ettiklerini söylediler. İkinci doz aşı olanlar ve iyileşenler tabi belirli şartlarda zaten test yaptırmıyorlar. Bu konudaki ayrıntıları dün anlatmıştım. O yüzden tekrarlamaya gerek yok. Şunun altını çizmekte fayda var. Bu bilgiler bugün için geçerli. Yarın değişirse şaşırmam. Bu nedenle herkesin uçuştan bir iki gün önce havayolu firmasını arayıp ya ben böyle bir test yaptırdım, üstünde şu yazıyor, bununla seyahat edebilir miyim diye bir teyit etmesini tavsiye ederim. Özellikle ilk günlerde bakarsınız yarın sabah başka bir karar alınır çünkü. Bu test karayolu ile girişlerde de geçerli. Edirne Ticaret Odası bir açıklama yapmıştı. bir Haziran'dan itibaren yüz on liraya Kapıkule'de test yapılacak diye. Bu test başlamadı. Birçok kişi mağdur oldu. O zaman da söylemiştim. Bu konu Edirne Ticaret Odası'nın görevi değil aslında. Bu gibi açıklamaları Sağlık Bakanlığı'nın yapması lazım.
Bakanlıklardan gelmeyen açıklamalara kimden gelirse gelsin hep temkinli yaklaşmak gerekir. Çünkü bir haber eğer yanlış çıkarsa kimse sorumluluk almıyor. Olan mağdur olan vatandaş oluyor. Ticaret Odası bugün yine bir açıklama yaptı. Bürokrasiye takıldık, birkaç gün içinde faaliyete geçeceğiz dedi. Hadi inşallah diyelim. İzin bekliyorlarmış. Geçerlerse biz de memnuniyetle duyururuz. Bugünkü resmi gazetede yine gurbetçileri ilgilendiren önemli bir kararname yayımlandı. Otomatik Bilgi Değişimi Anlaşması üç Şubat iki bin yirmi tarihi itibarıyla yürürlüğe girmiş sayılacak ve en erken bir Ocak iki bin on dokuz tarihinde başlayan vergilendirme döneminde uygulanacak. Yani bugünden itibaren biraz geriye dönük. Bu konuda Türkiye'den mali müşavir Ramazan Biçer'le görüştüm. Şu şekilde bir yorum yaptı. iki bin on dokuz verilerinden başlayarak iki bin yirmi bir Eylül'ünde ilk bilgi değişiminin yapılacağını anlıyorum dedi. Geçen sene ilan edilen listede Almanya'nın olmadığını ama bu yönde A B tarafından baskı olduğunu bildiklerini, dolayısıyla önümüzdeki yıllarda gurbetçilerin yoğun olarak yaşadığı Almanya, Hollanda, Fransa gibi ülkelerinde bu listeye dahil edilmesini beklediklerini söyledi. Ve şöyle dedi, sonuç olarak uluslararası anlaşmaya imza atan yüze yakın ülke ile mali hesaplara ilişkin bilgi değişimi er ya da geç başlayacaktır. Yeşiller ve S P D otobanlarda yüz otuz kilometre hız sınırı uygulamak istiyor. Bir diğer tartışma konusu şehir içi hız sınırının otuz kilometreye düşürülmesi. A D A S bununla ilgili bir anket yaptı. Katılımcıların yüzde sekseni şehir içi hız sınırının elli kilometrede kalmasını istiyor. Sadece yüzde on sekizi, o da ana caddeler hariç, otuz olmasından yana. Siyasetçiler hep yasaklar üzerinden düşünüyorlar ama teşvikler üzerinden düşünmek belki daha doğru. Benzine zam yaparak iklimi korumaya çalışacağınıza trenleri bedava yaparak, elektrikli arabalara gerçekten teşvik vererek yapabilirsiniz. Devlet teşvik veriyor elektrikli araca ama teşvik kadar zam yapıyor firmalar. Elektrikli araçlar benzinlilerden daha pahalıya geliyor. Çoğu zaman bir yerden bir yere arabayla gitmek, benzinli arabayla gitmek, trenle gitmekten daha ucuz oluyor. Almanya'da bakım evi çalışanlarının maaşları da artacak. Eylül iki bin yirmiden itibaren bir milyon iki yüz bin çalışanın maaşının ayda ortalama üç yüzer avro artması bekleniyor. Bu açıklamayı Çalışma Bakanı Heil yaptı, S P D'li. Alman Tabipler Birliği Başkanı Reinhardt da çocukların aşılanmasıyla ilgili bir açıklama yaptı. Buna ailelerin karar vermesi gerektiğini söyledi. R B B'ye konuştu ve genel bir aşı önerisine karşı çıktı. Risk ve faydaları açısından değerlendirmelisiniz dedi. Yani iyi güzel de biz bunu nasıl bilebiliriz ki? Yani biz şurada Türkiye'ye giderken hangi test geçerli onu bile iki gündür çözmeye çalışıyoruz. Aşıları tek tek inceleyip bu kararı almasını beklemek insanların biraz sanki sorumluluğu başkasına atmak gibi geliyor. Yani bu kadar profesör uğraşmış, uzman uğraşmış, bu kararı alamamış bir aile bu kararı nasıl alsın? Almanya'da yaşayan iki kişiden biri de salgın sürecinde ortalama beş nokta altı kilo almış. Münih Teknik Üniversitesi Profesörü Hanver.
Duygusal stresi ve egzersiz eksikliğini gerekçe gösterdi. En çok otuz kırk dört yaş arası ve zaten fazla kilolu olanlar salgında daha da kilo almışlar. Tam beni tarif etmişler. İnşallah bu kiloları veririz çünkü en büyük hastalık sebeplerinden biri. Uzmanlar da hep tespit yapıyor. Şu kadar kişi kilo al. Ya biz onu biliyoruz. Aynaya bakınca zaten belli oluyor. Siz şu kiloları nasıl vereceğiz onu söyleseniz daha mutlu oluruz. Neyse bakarsınız ona da bir aşı bulurlar. Belçika Birliği'nden ağır silahlar çalıp kaçan bir aşırı sağcı asker var. Hala bulunamadı, aranıyor. Bir saldırı düzenlenmesinden endişe ediliyor. Genelkurmay hata yaptığını kabul etti ve bir general aşırı sağcı askerlerin olduğuna yönelik soruya ordu toplumun aynasıdır, her eğilim orduda bulunabilir diye cevap verdi. Siz bu kafayla giderseniz ileride daha çok hata yaparsınız. Brüksel'de bir şirket çalışanlarının başörtülü olamayacağına yönelik bir karar almıştı. Dini sembollere izin vermemeye karar vermişti şirket içinde. Mahkemeye taşındı olay ve şirketin ayrımcılık yaptığına karar verdi mahkeme. Müslüman erkekler benzer simgeleri kullanabiliyor, kadınlara ayrımcılık yapılıyor denildi ve şirkette davayı üst mahkemeye taşımayacak, karar e, iptal edildi. Avusturya'da aşırı sağcı parti başkanı Hofer istifa etti ve bazı bölgelerde de camilere yakın yerlerde özellikle ırkçı ifadeler içeren bazı tabelalar asılmış. E, Viyana'dan bir haber var. İlkokul çocuklarına yönelik ücretsiz bisiklet kursları düzenlenecek. Bu kurslara bir buçuk milyon avro yatırım yapacak belediye. Hollanda'da bin dokuz yüz seksen iki ve sonrasında doğanlara Johnson Johnson aşısının yapılmayacağı belirtildi. Sağlık Konseyi bunu tavsiye etti. Bu aşının kullanımının azaltılmasını tavsiye etti. BioNTech ve Moderna gibi m R N A aşılarının daha güvenli olduğunu belirtti. İsviçre'de Türkiye'yi riskli ülkeler listesinden çıkardı. Türkiye'den İsviçre'ye seyahat edenler karantina şartından muaf olacaklar. on dokuz Nisan'dan beri karantina uygulaması vardı. Liste güncellendi. Yarından itibaren yeni kurallar geçerli. Türkiye'nin dışında Almanya ve Fransa'da riskli ülkeler listesinde yer almıyor artık. Bunlar da çıktı. İngiltere, Belçika, Hollanda ise listede kaldı. Türkiye'ye gidiş ve gelişlerde aşılanmayanlar için test mecburiyeti devam ediyor. Türkiye'den gelenlerden testleri negatif çıkanlar artık karantinaya girmeyecekler. Türkiye'den Almanya'ya gelenlerde eğer iki doz aşı yaptırdılarsa veya hastalığı geçirdilerse yine belirli şartlarda bu durumda pozitif test sonucunun tarihinden itibaren en az yirmi sekiz gün ve en fazla altı ay geçmesi gerekiyor. Bu kişiler de Almanya'ya gelişte karantinaya girmiyor ama aşı belgelerini ülkeye giriş esnasında doldurdukları o forma mutlaka yüklemek zorundalar. Bunu hemen yapmak zorundalar. Aşı olmayanlar, hastalığı geçirmeyenler yani diğerleri, sıradan insanlar uçağa binmeden test yaptırıyorlar. Türkiye'de Almanya'ya gelince teste rağmen on gün karantinada kalmak zorundalar. İsteyenler beşinci gün test yaptırıp karantinadan beşinci günde çıkabilirler. Dediğim gibi bunlar bugün geçerli. Bakarsınız yarın başka bir karar alınır. O yüzden hep takip etmek lazım, tetikte olmak lazım. Uzun vadeli planda maalesef bu yüzden yapamıyoruz.
Amerika'da Batı Virginia eyaleti aşılananlar için piyango düzenliyor. Bu kişiler arasında yapılacak bir çekilişte ödüller var. bir milyon dolar, kamyon ve av tüfeği. Bunlardan bazıları. Allah akıl fikir versin. Çekilişle av tüfeği verilir mi? Amerika'da zaten herkeste silah var. Üstelik ruhsatlı yasal. Türkiye'de de yirmi beş milyon silah var ama çoğu yasal değil, ruhsatsız. Ben olsam güvenlik görevlileri dışında kimseye silah vermem. Hepsini toplarım. Belinde tabanca olunca kalkıyor trafikte basit bir tartışma yüzünden birini vuruyor. O kadar rahat vuruyor ki yani o rahatlıkta karıncayı ezemez bir insan. Böyle belinde tabanca, maganda tipler topluma rol modeli diye sunuluyor. Dizilerde konuşmadan çok silah sesi var. Bunlar çocukların bilinçaltında yer ediyor. Çocuk büyüyünce silah almak istiyor ve neden silah almak istediğini bilmiyor. Türkiye'den Almanya'ya bir yolcu geldi. Düsseldorf Havalimanı'nda üç tane geyik kellesiyle yakalandı. Yani geyik kafatası. Kendisi avcıymış, geyikleri avlamış. Hatıra diye de getirmiş. Ancak gümrük bunları X-ray'de tespit etmiş, el koymuş. Türkiye'den nasıl çıktı onu düşündüm. İmha edilecek şimdi onlar ve masraflarını da yolcu ödeyecek. Bunları anlamak gerçekten zor. Yani bir geyik bu. Kimseye bir zararı yok. Hayvan ot yiyor. Bunu vurarak ne gibi bir zevk alıyor avcılar gerçekten bilemiyorum. Gelip bir de eve asıyorlar bazıları. Yani ben o evde uyuyamam. O hayvan benim rüyalarıma girer. Son haber, Avrupa Futbol Şampiyonası yaklaşıyor. Kadrolar açıklandı. on bir Haziran'da Türkiye-İtalya maçıyla açılacak. Gerçi şimdi endüstriyel futbol pek sevmiyoruz. Ee, biz çocukken büyüklerimiz anlatırdı. Ya bu da futbol mu? Siz Lefterleri, Metin Oktayları, Baba Hakkı'ları, Bombacı Halil'leri görecektiniz derlerdi. Şimdi biz aynısını söylüyoruz çocuklara. Siz Oğuzları, Feyyazları, Prekazileri görecektiniz diyoruz. Bir işin içine ne kadar para girerse o iş o kadar bozuluyor. Bu net. Futbolda bunlardan biri. Milyonlarca dolar dönüyor. Oynayanlar oluyor. İnsanlar da onlar için birbirine giriyor. Eskiden ne maçlar yapılırdı? Bir gün sanatçılar, yazarlar karması maç yapıyor. Şair Cemal Süreya, ünlü yayıncı Mehmet Fuat ona diyor ki genç bir şair var diyor. Şunun şiirlerine bir bakıver. İddiaya giriyorlar. Sunay Akın aktarıyor bu hikayeyi. Cemal Süreya üç penaltı atacak. Üçü de gol olursa Mehmet Fuat o kefil olduğu şairin kitabını basacak. Bir tanesini bile kaçırırsa kitap iptal, basılmayacak. En azından diyor Mehmet Fuat bir tanesini kurtarırım. Tamam diyor. Kaleye geçiyor. Kitabın adı da zaten Kalede Tek Başına. Cemal Süreya bir şut çekiyor, gol. İkinci gol. Üçüncüyü çekiyor, o da gol. Ertesi gün gidip yayın evine bırakıyorlar dosyayı. Ama kitap nedense o yayın evinde basılmıyor. Başka bir yayın evi basıyor o kitabı ve Türk Edebiyatı'nın gelmiş geçmiş en büyük şairlerinden birinin, Ahmet Arif'in Hasretinden Prangalar Eskittim kitabı. Bugün de ölüm yıl dönümü. Şairler ölmez ama ölüm yıl dönümleri olur. Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri. Payı yok, apansız inen akşamdan, bir kadeh bir sigara dalıp gidene. Seni anlatabilsem seni, yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini. Hoşça kalın.